Eymen'cim gel anneciğim hadi.
İki kere çek, tamam.
Çektim çok. Gel.
Hayır.
Video çekiyorum tatlım.
Video mu?
Video. <laughs> Hadi kardeşini tut. Çöpe giriyor. Hadi gel köprüye çıkacağız. Koş. <coughs> Oraya değil oğlum, buradan git.
Buradan git.
Hadi geç.
Dikkat et şuraya.
Eymen bu taraftan. Oraya koş.
Oraya değil.
Oraya koş. Bak köprüye çıkacağız hadi. Tut ablanın elinden oğlum. Yürüyün. Hadi koşun.
Babam burada çalışıyor dedim.
<laughs> Biraz ileride. Adalarda geziyoruz şu an. Çocuklarım da burada. Hadi. Kızım da suya bakıyor. Suyu izliyor. Kenara yaklaşma olur mu kızım? Kenara yaklaşma. Ben size göstereceğim birazdan. Eymen buraya gel. Arabadan tut. Hadi oğlum. Aferin size ya.
Gökyüzü çok güzel.
Gökyüzü çok güzel.
Çok güzel.
Evet, kuşlar var.
Ne var gördüm. Ne güzel de var gördüm. La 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 la.
Adalar çok güzel. Şimdi köprüye çıkacağız. Değil mi Elisa?
Evet.
Köprü eğlenceli olacak. Bak Eymen'e bak. Eymen merhaba.
Orada eşek. Anne beni çek.